Günaydın arkadaşlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı sarma yapıyoruz inşallah. Önce yapraklarımızdan başlıyoruz. Yapraklarımızı haşlayacağız. 4 tane soğan, 2 tane 2 bardağı için soğanlarımızı aktarıyoruz. 2 su bardağı pirinç koyuyoruz. 4 soğana eş değer olması için. Soğan ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası, pul biber, tuz, karabiber, nane, kimyon birlikte katıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ katıyoruz. Kaynamaya yakında 1 su bardağı zeytinyağı katıyoruz. Daha güzel parlaması için. Bunu çevirerek karıştırıyoruz. İçe girsin diye. Böyle çok güzel oldu. Yağ da çok güzel.
Başla.
Güzelce ince yayıyoruz sarmamızı. İki taraftan alıp şöyle, genelde ben elimde sarıyorum ama göstermek amaçlı böyle tahtada da yapacağız. Şu an elimde gösteriyorum size. Elim bana daha rahat geliyor. Tuana benim kızım, o da tezgahta sarmayı seviyor. Şöyle arkadaşlar. Yapraklarla altına serelim ki altı tutmasın diye. Böyle seriyoruz.
La.
Böyle diziyoruz. Ortası boş kalırsa daha güzel pişiyor. En azından ben böyle öğrendim annemden. Daha güzel duruyor. Benim de hoşuma gidiyor. Bir kaşık domates salçası, 2 tane domates rendelendi. Üstüne sos diye zeytinyağını kendisine katıyoruz. Bol olursa daha güzel oluyor. Tuzunu ekleyeceğiz. Üstüne gezdireceğiz.
La.
Tuzunu ekledik. Biraz sıcak su ekleme yapacağız. Yaklaşık 2 su bardağından fazla sıcak su ekleme yapıyoruz. Sıcak su olursa ki yumuşaması daha erken oluyor, daha erken pişmesine neden oluyor. Sosunu ekliyorum. Hazırlamış olduğum sosu. Domatesler rendeli olduğu için biraz böyle görünebilir. Ama pişince çok lezzetli oluyor. Suyu kaynar olunca daha güzel oluyor. Zeytinyağlı denince limon akla gelir genelde. Ben de limonu çok severim üstünde. Harika oluyor çünkü. Ocağa götürüyoruz. Evet, şu an ocağımızda yavaş yavaş pişecek. İlk başta bir kere kaynama yapacak. Kaynadıktan sonra kısık ateşe vereceğiz. Hem içindeki pirinçlerin güzel pişmesi için hem de yaprakların daha yumuşak olması için. Kapağını. Evet, şimdi kaynamaya başladı. Kısık ateşe vereceğiz. Şöyle suyunu üstlerinden gezdireyim ki suyu yine var, daha yeni. O zaman daha lezzetli olacak inşallah. Böyle şu an kısık ateşe vereceğiz. Şu an kısık ateşe veriyorum. O zaman 1 saat kısık ateşte olursa daha güzel pişiyor. Daha lezzetli olacak. Zeytinyağı sonradan gezdirdiğimiz için daha parlıyor. Pişme süreci bitti, hemen hemen sunuma geçeceğiz. Harika pişti. Herkese afiyet olsun.